Ha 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 ha. Artık tüm her şeyim benim. Sunucum da benim. Hadi. Ne diyorsun? Hadi Kuzey konuş.
Hayır.
Duyamadım.
Hayır.
Bağır bağır.
Hayır.
Ha ha ha. Şimdi seni yeneceğim.
Zaten abi ben malım.
Artık sunucunun sonu geldi. Yapma.
Yok abi ben hayır demeyecektim ağzımdan geldi.
Abi kaçma.
Mal.
Kaçma adam, kaçma. Kaç. Kaçma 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 kaçma.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Ne duruyorsun oğlum? Ben helikopteri getireceğim. Hemen olduğun yerde dur.
Ben kaçtım, bay bay.
Bayıldım.
Be.
Ha ha ha. Artık senin
Ben de o sırada elmas. O sırada ben de.
arkadaşımın iç sesi. Arkadaşım şu anda bir anda için kendine gelmiş mi arkadaşım? Geliyor mal mal. Arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Sizce onu bırakmalıyım. Bu arada helikopter hasar aldı. Galiba benim kaçırdığım kişi çok şişman.
Şişman değilim lan.
Ulan ne ara uyandın?
Ben uyandım. Biz de piçim.
Evet arkadaşlar. Şu anda kaçırmaya çalışıyoruz onu.
Evet arkadaşlar bana da evet arkadaşlar diyorum ben de.
Uçmuyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun. Bakın sizin için arkadaşımın sunucusuna girip o kadar kaçırıyorum. Allah düştüm. Gel gel gel, uçuyorum şu anda jetpackler sayesinde. Gel gel gel.
Tamam ne yapayım?
Şimdi hayatta kalmaya geçireceğim seni. Silah.
Hayır.
Bir sıktım. Böyle bir sıktım, seni korkuttum. Bir şey koyuyor oraya. Black Kuzey Bey. Ve şimdi sana sıkma zamanı.
Tamam. Hayır.
Elveda.